El emsiletül muttaridetü min fi'li teaccübi thani. Emsile-i muttaride fi'li teaccübi thani. Ve ensir bihi ve ensir bihima ve ensir bihim ve ensir biha ve ensir bihima ve ensir bihinne ve ensir bike ve ensir bikuma ve ensir bikum ve ensir biki ve ensir bikuma ve ensir bikunne ve ensir bini ve ensir bina. Ve ensir bihi fi'li teaccübi thani. Müfred müzekker gaib manası ne acayip yardım etti bir gaiber. Ve ensir bihima fi'li teaccübi thani. Tesniye müzekker gaib manası ne acayip yardım ettiler iki gaib erler. Ve ensir bihim fi'li teaccübi thani. Cem'i müzekker gaib manası ne acayip yardım ettiler cem'i gaib erler. Ve ensir biha fi'li teaccübi thani. Müfred müennes gaibe manası ne acayip yardım etti bir gaibe avrat. Ve ensir bihima fi'li teaccübi thani. Tesniye müennes gaibe manası ne acayip yardım ettiler iki gaibe avratlar. Ve ensir bihinne fi'li teaccübi thani. Cem'i müennes gaibe manası ne acayip yardım ettiler cem'i gaibe avratlar. Ve ensir bike fi'li teaccübi thani. Müfred müzekker muhatap manası ne acayip yardım ettin sen bir hazır er. Ve ensir bikuma fi'li teaccübi thani. Tesniye müzekker muhatap manası ne acayip yardım ettiniz sizler iki hazır erler. Ve ensir bikum fi'li teaccübi thani. Cem'i müzekker muhatap manası ne acayip yardım ettiniz sizler cem'i hazır erler. Ve ensir biki fi'li teaccübi thani. Müfred müennes muhatabı manası ne acayip yardım ettin sen bir hazır avrat. Ve ensir bikuma fi'li teaccübi thani. Tesniye müennes muhatabı manası ne acayip yardım ettiniz sizler iki hazır avratlar. Ve ensir bikunne fi'li teaccübi thani. Cem'i müennes muhatabı manası ne acayip yardım ettiniz sizler cem'i hazır avratlar. Ve ensir bini fi'li teaccübi thani. Nefsi mütekellim vahde manası ne acayip yardım ettim ben. Ve ensir bina fi'li teaccübi thani. Nefsi mütekellim me'ali gayr manası ne acayip yardım ettik biz.